Arkadaşlar selamlar. Sizlere Best Graphic'ten bahsetmek isterim. Best Graphic nedir? Tasarım yaptırabileceğiniz bir Discord adresidir. Buradan fiyatları görebiliyorsunuz. Ayrıca ücretsiz tasarımları da mevcut. Şöyle invite karşılığında yapılan tasarımların fiyatları da burada yazıyor. Portfolyo kısmı bu şekilde arkadaşlar. Sizler de tercih etmek isterseniz aşağıya Discord adreslerini bırakacağım. Gelip tercih edebilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Rebel Roleplay'deyiz. Yanımda sunucu sahibi ve yetkili ekibinden arkadaşlar var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Sunucunuza diyelim. İsterseniz konsepti alalım sizden.
Tabii sunucumuz İstanbul'da geçmekte. Medium ekonomi sesli yazılı olarak sizlere sunulacaktır.
Tamam. Sesli yazılı.
Evet.
Okey.
Ve global konsept.
Okey. Şöyle arkadaki araçlardan bahsedelim isterseniz.
Tabii arkadaşlar, arkadaki araçlarımız arkadaşlara çekiliş olarak verilecek. Bir tane GTR verilecek. Bir kişiye 50 TL'lik OC bakiye, bir de Mustang Ford verilecek.
Okey. Güzel bir çekiliş. O zaman senden bir sunucu açılış tarihini falan da alalım.
Sunucumuz yarın saat 20.00'da yani 8'de açılacaktır.
Bu videoyu izledikleri tarih.
Ayın 28'inde saat 20.00'da kapılarını açacak.
Okey. İsterseniz o zaman mal varlıklardan bahsedelim. Birlik yardımlarından bahsedelim.
Tabii mal varlıklarımız aktif. Gelen arkadaşlara %15 şeklinde mal varlıkları verilecektir.
Hı hı.
Ekip şeylerimiz, alımlarımız olsun, yardımlarımız olsun. Discord'da gelirseler arkadaşlar daha iyi şekilde öğrenebilirler.
Okey. Öyle diyorsan öyledir o zaman. İsterseniz sunucunun sistemlerine geçelim.
İstiyorsanız ilk olarak map'leri tanıtalım.
Okey, olur.
Tamam, ilk olarak İGS map'imizden.
Tamam, sen bir çek. Hatta geldim. Heh. Böyle bir İGS map'i var arkadaşlar. Petrol ofisi. Fiyatlar falan da zaten güncel.
İstiyorsanız,
Güncele yakın.
aynen. İstiyorsanız açılış yaptığımız map'ten devam edelim.
Tamam.
Bu map'imiz Sosyal RP map'i. Burası güzel bir bar olacak.
Hı hı.
Zaten koltukları falan da görmüşsünüz.
Evet. Şöyle göstereyim ben.
EM map'imizden devam edelim. EM map'imiz güzel, yani tatlı bir
EM.
şekilde ayarladık. Aynen. İçinde de normal şey olarak aynen.
GTA'nın kendi interiörü var.
Bir tane kendi interiörü var.
Okey.
Tek bir diğer map'e.
Ondan sonra ziraat map'inden devam edelim.
İLGS falan gösterdiniz mi?
Evet.
Gösterdik.
Ben şey değil. Kapı çaldı.
Tamam.
Ziraat map'inden devam edelim.
Tamam.
İçi zaten daha sonrasında interior özel yapılacak. Şu an MTA'nın kendisi olarak.
Boş.
Aynen.
GTA'nın kendi interior'u var diyelim. Hemen şey hastaneyi de gösterelim gelmişken şöyle.
Aynen. Aynen. Hemen yanında bir medikal parkımız var. Önünde güzel sosyal RP map'imiz var. Gene arkadaşların rol döndürebileceği, takılacağı, AFK bırakabileceği bir yer.
Arkadaşlar sizlere biraz da panellerden bahsedeyim sunucunun. Şöyle F1'e basıyoruz. Burada abi slash stats'ımız mevcut. Yani karakter istatistiklerimiz, bilgilerimiz. Buradan ENB ayarlayabiliyoruz. Aktif yetkilileri görebiliyoruz ve mal varlığımız burada gözüküyor arkadaşlar. F2 rapor paneli, ana sayfa ve market paneli olarak 3 ayrılıyor. Slash market yerine şöyle F2'ye koymuşlar direkt. Bu sistem de bu şekilde. Sistem diyorum, F panel. Onun dışında F4 var. Grafik ayarlar paneli. Buradan FPS'inizi kilitleyebiliyorsunuz. Ağaçlar, name tag, özel mesajlar, bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Boyutlarla oynayabiliyorsunuz. F5'te şöyle anim panel var arkadaşlar. Buradan istediğiniz animi seçebilirsiniz. Mesela şöyle atıyorum. Eğimi seçtim şöyle gang bölümünden böyle animasyon veriyor karakterimize. F7'de şöyle bir crosshair panelimiz mevcut. Bunun dışında F10'da şöyle bir kullanıcı arayüzümüz var. F11'de de haritamız var. F paneller bu şekilde sunucunun. Hadi o zaman sistemlere geçelim.
Şimdi hocam burada hiçbir sunucuda görmediğim kendi geliştirdiğimiz bir banka sistemimiz var. Dışarıya bir gezdir istersen sen bu uçarak.
Tamam, şöyle göstereyim ben.
Sunucumuzda iki tane banka var. Biraz önce gösterdiğimiz website olarak banka ve burası.
Hı hı.
Buraya NPC olsa ATM'ler vesaire eklenecek ilerleyen zamanlarda.
Okey.
Buranın arka tarafında banka soyma map'i var.
Şöyle arkadaşlar 2 saniyemiz kaldı ve içeriye giriyoruz. Girdik.
Hocam şimdi buradan kapı açıldı ve burada gördüğün gibi kaç tane kasa var?
Hı hı.
6 tane kasa var. Bu kasalara girdiğin zaman 30 saniye bekletiyor seni ve 100 binler civarında random olarak paralar veriyor.
Allah şöyle otomatikman başlattı hatta.
Mesela örnek veriyorum. Örnek veriyorum burada 140 bin verebilir şu an çıktığından. Buradan 200 bin verebilir. Öyle random paralar veriyor.
Hmm.
Yani buradan yaklaşık 1 milyona kadar para soyabiliyorsunuz. Böyle güzel bir haberimiz var. İllegaller için güzel. Sen ona girdiğin zaman sadece sen soyamıyorsun. Ben de buna girip ben de soyabiliyorum gördüğün gibi.
Aa. Tüm ekiple soyabiliyoruz yani.
Evet.
Aynen öyle, çok güzel.
Güzel.
Kanka şimdi burada araca ceza kesme sistemimiz var.
Hı hı.
Bu arabaya sağ tık atar mısın?
Atalım. Attım.
Orada ceza kes var. Ona tıkla kanka.
Tamam. Ceza.
Orada ceza fiyatı ve ceza nedeni var. Ceza nedenini polislerin düzgün bir şekilde yazmasını rica ediyoruz. Çünkü herhangi bir durumlarda aracın kolayca çıkartılması lazım.
Ceza nedir? Ha, mesela şöyle arkadaşlar biz hatalı park yazalım. Onayla diyelim. Ha, şöyle ceza makbuzumuzu onaylayalım. Onayladık ve başarıyla ceza kestiniz. Arabada kayboldu. Büyük ihtimal çekildi.
Aynen, geri çektik şu an arabayı.
Hazır polis sistemlerine geçmişken ben size MDC'den de bahsedeyim. Aynen.
Heh.
Şöyle arkadaşlar ben size paneli tanıtayım. Kişi sorgulayabiliyoruz. Buradan sorgulayacağımız kişinin ismini giriyoruz. Arabanın plakasını giriyoruz. Ne bileyim aranma ekleyebiliyoruz. Arananlar listesini buradan görebiliyoruz ve sicilimizi sorgulayabiliyoruz. Bayağı kapsamlı bir MDC panel polisler içinde.
Çiçek mesleğimizden devam edelim. Buraya yan tıklayıp burada gözüken komutumuzu yazıyoruz.
Tamam. Yazdık şöyle çiçek topla diye toplanıyor arkadaşlar. Sen bizi istersen diğer aşamaya çek.
Hocam şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Evet, ikinci aşamayı topladınız mı şu an?
Evet.
Çektim. Buradan komutumuzu gene görüyorsunuz zaten. Info şeklinde veriliyor burada. Burada da direkt yaptığımız parayı burada satıyoruz.
Yazalım şöyle komutumuzu ve şu an aklanıyor paralar.
Evet.
Aklansın abi. Ve sattık abi. Kaç para? 800 TL para kaldırdık buradan da. Güzel bir meslek olmuş.
Hocam şimdi birkaç şey eklemek istiyorum iznin olursa.
Tabii.
Sunucumuzun açılışında herkesi görmek isteriz. Yetkili alımlarımız, yem alımlarımız, hastane alımlarımız, sanayi alımlarımız gibi birçok birçok alımlarımız aktif.
Hı hı.
Gelip de katılabilirler Discord'umuza. Zaten açıklama kısmında Discord'umuzda bulunuyor diye umuyorum.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Şu an bir sürü mesleğimiz var. Tabii şu an sadece bunu gösterebildik ama bir sürü mesleğimiz var. Tabii bunları bir videoya göstermeye zamanımız da yetmiyor. Hatta daha tanıtacak birçok map'imiz, sistemlerimiz vesaire falan da var.
Hı hı.
Bunlar güncellemeler kanalında paylaşıldı. Discord'umuzdaki oradan gelip bakabilirler. İstek öneri kanalında da isteklerini ve önerilerini de belirtebilirler. Öyle söyleyelim.
Hı hı.
Açılışta sen ve diğer arkadaşları da aramızda görmek isteriz.
Okey. Beyler videonun sonuna gelelim biz ufaktan. Dediğim gibi sunucunun IP'sini falan aşağıya bırakacağım. Oynamak isterseniz arkadaşlar sunucunun IP'sini aşağıya bırakacağım. Gelip oynayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.